Bugün liftimizdeki araba çok özel bir araba. bin dokuz yüz seksen iki model Doğan. Bunların bazılarını karıştırabilirsiniz. Şahin gibi gözüküyor ama bu kelebek jantlarıyla. Bu bir Doğan arkadaşlar. bin altı yüz motor, beş ileri vitesli Doğan. Komple restorasyona uğramış. A'dan Z'ye restorasyon yapılmış. Maşallah. Allah kaza bela vermesin. Görüntüsü bu. on numara restorasyon yapılmış komple. Sonra bu arkadaşa biz kule gergileri yaptık. Çok özel bir dizayn. Zaten yüz otuz birlere hepsine farklı farklı dizaynlar yapıyoruz. Ama bu arabadan kalıp çıkardık. İsteyene bu arabadan çıkardığımız kalıptan göndereceğiz. yüz otuz birlere herkese yok diyordum şimdiye. Bundan önce, e, yüz otuz bir için kalıbımız yok diyordum. Arkadaşlar şimdi kalıbımız var. yüz otuz bir için bu arabanın şaseleri orijinal fabrikasyon şase olduğu için böyle bir ön üst kule gergisi tasarladık. Çok güzel. Şurası bizim başımızı çok ağrıtıyordu. Şu kısım var ya, şurası. Bak şimdi araya parmak giriyor. Eskiden girmiyordu. Bazı garip kureba kule gergileri yaptık bunlara bir sürü. Ama bu araba ya özel böyle bir kule gergisi tasarladık. Ön üst kule gergimiz böyle. Bagaj içinde var. Bagajın içindeki gergimiz de böyle arkadaşlar. Bagajın içindeki gergiler de böyle. Arabamız böyle. Maşallah diyoruz. Allah sahibine bağışlasın, kaza bela vermesin. Güzel bir araba. Bizim gergilerimizle beraber çok sağlam, şiş, rigid bir şasisi oldu. Alt tarafına da geçelim. Alt tarafı da şöyle. Aracın altı da böyle. Ön altta bir X-Brace'imiz var. Traction bar özellikli bir X-Brace'i var. Arka altına gelince o da şöyle. Bu arabaların ömrünü yirmi yılda arttırdı bu gergiler. Alttan da görüntüsü şöyle. Sahibine hayırlı olsun.